Lan mal! Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, evet arkadaşlar bir e, tatsızlık oldu, kusura bakmayın. Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte Minecraft'ta tek blok oynayacağım. Ee, bu tek blok bitirene kadar yapacağım bunu. Mesela birinci bölüm, ikinci bölümünü kaç bölüm çıkarsa artık bir bakalım. Baktım ve kullana bastım. Kullan. Hem kullanım. Heh, tamam. Bir tane şey verdi bile. Hemen gördüğünüz gibi. Hi Steve, welcome welcome bir şeyler diyor. Bir odun gelmedi ya. Neyse ben şuraları biraz büyüteyim de. Ben bura ilk yani. <clears throat> Tamam. Şu ananı gidiyorduk. Hem buranın üzerinde duruyorum he. Tam şuraya gideceğim bak. Tamam. Şunu da şurasına koyalım. Bir de buraya, tamam. Tamam arkadaşlar şu an iyiyiz. Biraz da aha! Tamam, şunları şöyle. Aa, bunlar ayrıymış. Bu immortan diyor. Tamam, ekmek güzel ekmek. Sandığı alalım. Lazım olur. Aldım. Hemen başladım arkadaşlar tekrar. Onları satayım, yandaki yazılara bak. Ne oldu lan? He. İspanyolca bir şeyler yazdı, anlamadım yani. Kesin hayır alamet bir şey yazmadı. Oyun biraz titriyor, kusuruma bakmayın. Bir dakika. Ben bir geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun e, şey sarsılıyordu biraz. Onu düzelttim de. E, bilmiyorum neden olduğunu. Hala sarsılıyor. Şuraları da şöyle kaplayalım. üç blok gitmez. Yok, bir tane eksik kalacak. Yok, iki tane mi yok, bir tane kalacak. Ama bunu nasıl kırayım ben arkadaşlar, Allah aşkına bir söyleyin ya. Minecraft senin mantığını edeyim. Adam biraz tahta veriyor, Allah Allah. Tahta. Toprak geldi. Toprak niye geliyor? Bu ne oğlum? Ben çözdüm onu, bir dakika geliyorum hemen hemen. Evet arkadaşlar düzelttim gördüğünüz gibi. Biraz arada böyle titreme geliyor da. Çok gelmiyor ama ha düzeldi. Biraz video kaydı açınca titriyor. Onun kusuruma bakmayın. Titreyerek titreyerek bitireceğiz. Aha bir şey geldi. Odun, yes. İşte bu. Oh be sonunda arkadaşlar. Aha bir tane daha odun anasını satayım.
<coughs> Vallahi işimiz kar. Şu odunları hemen çevirelim. Nerede çevir? Sen şundan bir stick de şey yapalım. Çalışma masasını şuraya koy. Bir kazma yapmam lazım. Hatta kazmaya odun yetmiyor. Şunu bir kazalım mal gibi. Onun senin ben mantığına. Bir de zombiler geliyor bunda herhalde ya. Şarjımızda yirmi dokuz kalmış. Video yetiştiremiyor olabilirim. Bunu aha saman geldi. Ekmek yaparız. Toprak geldi. Üf, benim ne, benim bu bloktan çektiğim ne arkadaş ya. Neyse boş verin. Yani boş ver. Short videolarında bir tane fotoğraf paylaşacağım. Fotoğrafa dikkatli bakın. Aa inek. İnek dur, inek dur, inek. Şşt git. Gel buraya. Samanım var değil mi? Gel. Dur bekle, şunu buğdaya çevireyim. Çekil, çekil. dokuz tane buğday çok iyi, çok iyi. Gel. Bekle. Efendim bir dakika arkadaşlar, babam bir şey söylüyor ya. Arkadaşlar geldim. Şunu şöyle koy. İnek çekil oğlum önümden. İneği besledik. İnek güzel oldu. Şunu şuraya at. Bir bak aradıkları yok. İşe yaramayan eşyaları koyacağım buraya. Bu oklar ne işe yarıyor? Şunları bir okuyalım. Bunları okuyacağım. Şunu şöyle koy. Şunu da şöyle bu oku yerine koy. Bu oku da buraya koy. Hemen full damage atıp şuraya direkt bir dakika. Önce şu kitapları okuyalım. İspanyolca yazdığı için okuyamıyorum. İngilizce fazla yok. O yüzden kusura okuyamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ya da bakın oğlum, herkes okuyamıyor İngilizce. Tek ben mi aslında? Irkçılık yapmayın. Hepimiz kardeşiz. Bir balta yaptım sonunda arkadaşlar. Level atlayabildik sonunda. Şunları şöyle şu kenara. Bunları buraya koydum. Çok güzel oldu. Şöyle yana döner. Koyarım. Tamam. Bir tane toprağa ihtiyacım var. Alalım. Aa domuz geldi. Domuzcuk. Ne oldu? Siktir ya. Ge- Arkadaşlar bir dakika ya, ben geliyorum hemen. Bir saniye. Bak bir saniyenizi alıyorum, hemen geleceğim, tamam mı? Bak. Arkadaşlar ben geldim. Ee, babam çağırdı, bir şey söyleyecekmiş. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kardeşim de yanımda. O da kendine video çekiyor. G T A beş oynuyor telefonda. İndirmeyi nasıl bilmiyorum, bir şekilde başarmış. Şu an onun videosunu onun kanalına da abone olabilirsiniz. Ee, şey linkini koyarım büyük ihtimal. Koyamazsam da siz ismini veririm. Bir saniye. He tamam, kardeşimi arıyorlar. Bir saniye.
Anne sıfır beş yüz otuz iki.
Ee, pis pis. Ay pis pisi niye diyorum lan ben? Hay beynimin içine alayım.
Şey pisi pisi diyorum. Gel. Besleyelim. Sen dur burada. Gel. Gel peşimden. Ananı ya. Benim hayvanlarım niye sürekli ölüyor? Toprak kasarak adam büyütmem lazım. Bir de çit arkadaşlar. Çit de yapmamız lazım aynen. Adaya çit koyalım da. Bak mantıklı fikir ha. Adaya çit koymak. Bence ben mantıklı bana göre. Hay siktir düşeceğim. Ananı. Ananı. Namaz kılma uygulaması var. Ananı. Bekle bir dakika.
Yemin ederim abi.
Bir dakika kankası. Tam üç tane daha toprağım varmış. Alalım.
Benim çocuğum dedi ki anne dedi sınıftaki herkes benimle dalga geçiyor. Bana zenci diyorlar.
Çekil lan.
Sınıfta beni darp ediyorlar dedi.
Şerefsiz.
Dövenler falan varmış, kafasına vuranlar, zenci diyenler.
Lan oğlum oradan çekil.
Yani ben de şaşırdım yani bombayı anladım da zenci nereden çıktı falan diye.
Odun.
Bayağı ağladı çocuk, üzüldü, okula gitmek istemiyor. Bir senedir falan psikolojisi bozulmuş. Ben de öğrenmek istedim. İsimleri ne dedim. Ben de ailelerine ulaşayım dedim. Gruplardan bulabildiğime yazdım.
Tamam bu ölür.
Öğretmene yazdık. Öğretmen görmedi.
Sonunda yemek.
Öğretmen de o gün okulda yokmuş bize hoca. Dönüş olmayınca ben de çocuklara yazmak istedim. Siz neden Yahya böyle diyorsunuz falan diyerekten.
Tamam bunu bu köşeye sıkıştırır öldürürüm. Bay bay inek. Gebermen lazım. Aha taktik buldum lan arkadaşlar. Tamam inekler dolduğunda şuraya sıkıştırırım öldürürüm. Tamam mantığı bulduk. Fikir okey. Hemen sandık.
İşte bir kişi olsa belki bu kadar Yahya üzülmezdi ama herkes diyorlar diyor, zenci diyorlar diyor bana diyor, kızlar bile.
Aman arkadaşlar. Şuraya şuraya şuraya. Hop hop hopa.
Ben okulu şikayet ettim.
Hop.
Okuldan bir sonuç alamadık diye öğretmene dönüş yapmadı.
Şunu da alalım. Bir de sandık.
Geç dönüş yaptı.
Bir de kılıç lazım. Bir de kılıç.
Sonuç alamıyoruz. Ben çocuğuma göre başkaları bir şeyler yapmış.
Oh mis arkadaşlar. Mis.
Biz yine sonuç alamadık.
Mis yemin ederim ya. Oh kılıcımızı da yaptık.
O yüzden ben okulu şikayet ettim.
Şu çubukla kazalım.
Yani çocuğu değil.
Aa, ah karpuz. Oy beş tane karpuzumuz oldu. Mükemmel arkadaşlar. Bu odunların ustası kardeş biz. Hı, tamam. Pardon kardeşim kusura bakma. Az önce tavuk ahireti tavuklarını götürdü öldürken. Etlerini ahirete götürdü. Gökhan Hakkı'nın bir şey bir şey ya arkadaşım. Onu da soy ismi Hakkı. Benimki gibi. Tamam. Gece oluyor bir de. Sıçtık biz. Allah'ım inşallah zombi düşmez başımdan aşağı var. Hem çok kötü olur.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Kapı da yapayım mı lan?
Mesela, mesela o çocuklar da önce şikayet etmişler, sonra özür dilemişler.
Şaka şaka.
Şimdi onlar inkar edince benim oğlum Gibi oluyor.
Şöyle ıı,
Ve bu eğer suçluysa, şey haksızsa, yalan söylüyorsa oğlum evde kriz geçirmeleri, ağlamaları, ölmek istiyorum demeleri. Yani o psikolojik Sizin oğlunuz da ayağına böyle diz kapağıyla vuruyormuş.
Tövbe, ben öyle bir şey mi dedim? Şaka şaka.
E, ne yapayım dedim.
Ah, sabah mı oluyor? Ananı.
Evet, yenildiği zaman yenildiği zaman diyor sinirleniyorlar diyor. Beni kaldırıyorlar. Böyle haber bak o da itiraf etti. Kaldırdım ben öyle dedi. Dedim sen dedim teyzem dedim sana göre normal gelebilir ama o onu sevmiyor. O hareketi hoşlanmıyor dedim.
Siktir.
Evet.
Şş, kalma mı? Şöyle. Ananı. Ah. Ah kalbim ah. Allah aşkına şuraya ben bir tane blok koyayım. Tamam. Düş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda arkadaşlar. Lan oh be. Şurayı yaptım içim rahatladı. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı yanlar yak.
Ben ona dedim ki yazdım hadi oğlum böyle söylüyor. Ben de onun için dedim.
Okey. Oh, yo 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 yo.
O ulaşmadı. Dediler ki o yurtta kalıyor kendi izin alacak.
Ya.
Dedim sonra mutlaka telefon eline geçecek dedim.
Ya.
Mutlaka açar geri gönderecek.
Ya ya ya.
Aynı şeyler diye.
Oh be arkadaşlar sonunda.
Öyle yapmıştı. O
Kapımızı şöyle alıyoruz. Kazmamızı böyle alıyoruz.
oğlu yazdı.
Kılıcımızı e, bir dakika.
Yolda oğlu benim haberim yok Babası gitti konuşmaya.
Şimdi ben bir ayar yapacağım. Çubuğumuzu ilk başta bence şuraya koyuyoruz. Tabii de. Şimdi şöyle şu ay pardon bunu böyle böyle mük.
Ondan sonra hoca bize dönüş yaptıktan sonra babası da zaten gitmişti. Müdür beyle de görüşmüş.
Böyle yiyeceğim.
Bana o
Arkadaşlar bir dakika ben. Arkadaşlar ben geldim. Annem bir şey konuşuyor. Hala konuşuyor da. Size, size rahatsızlık. Ne?
Hı hı.
Ananın aman aman aman.
Bu bana sizin çocuğunuz da suçlu falan e, uzatmayın falan yazınca ben ona dedim oğlum ben kırk yaşındayım. Sen niye böyle konuşuyorsun dedim. Ben sana sen sordum ben sana durumu açıklıyorum dedim.
Hacı bu ne?
Ha o mu yazmış bilmiyorum.
Hacı oh.
Hı hı.
Ne oluyor oğlum? Kılıçla şey mi kesiliyor anasını satayım oğlum mu?
Ya işte ben e, hani özel durumunu bilmiyordum çocuğun.
Balkabağı güzel. Bu ne lan? Çorak toprak.
Bana dedi ki "E, e, teyze dedi o da bana küfür ediyor. Vallahi küfürden haberim yok dedim. Eğer duysam zaten ağzını yırtarım ben onun dedim. Eğer sana küfür ediyorsa sen direkt bana yazacaksın dedim.
Karpuz çiz. Bir tanesi düştü herhalde.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, şunları da şöyle yerlerine koyayım.
Yok, Yahya yapıyormuş yani Yahya ona diyormuş.
Karpuzum. Ya karpuzum yere düşmüş. Aa, çok acı verici bir durum.
Yok, Yahya Oğuzhan bana küfür ediyor demedi.
Ben üzüldüm. Ben üzüldüm arkadaşlar.
Bana vuruyor dedi.
Ben üzüldüm.
Küfür ediyor demedi bana.
Ben üzüldüysem üzülmüşümdür lan.
Yok, sadece beni kaldırıyor dedi. Bir de bacağıma böyle ayağıyla diz, diziyle vuruyor dedi.
Anladınız mı? Bir dakika.
Diz,
Geldim arkadaşlar. Biraz odun kastım. Oha tamam.
yok o küfür etmiyor.
Deri set yapabiliriz ha.
Sadece dedim oğlum vurma dedim. O hoşlanmıyormuş dedim.
Deri set yapabilme imkanımız var bak.
O dedi benim anama boku küfür ediyor.
Ananı.
Dedim oğlum sen bana vur, ben onun anasını yıkamam.
Ben orada durmam. Ben orada durmam arkadaşlar.
En nefret ettiğim şey zaten küfürleri.
Ben orada durmam. No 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 no. Oh no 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 no. Neyse ya. Şuraları büyütelim. Şşş, sen dur. Bir dakika yani böyle değil. Önce bir şuraya geçeceğim önce bir. Şu toprakları bir kazalım.
Evet, ben de dedim ki oğlum eğer dedim sen ona vurdun da ondan mı etti acaba dedim.
He tamam, bura boşmuş. Okey güzel.
Hani darp ettin de ondan ettiyse dedim. Otomatikmen diyor ki anne biraz uzun boylu diyor. O benden biraz uzun diyor. Benim gücüm ona yetmiyor diyor.
Ben var ya oraya geçseymişim.
Hı hı.
Sıçmışım.
Hı hı. Maşallah o da diyor ki iri yarı anne diyor. O beni tutup böyle kaldırabiliyor ama ben ona gücüm yetmiyor diyor.
Böyle gideceğim. Yandan gitmek faydasız.
Hı hı. Tamam.
Tamam. Rahatım. Adayı biraz büyüteceğim ya arkadaşlar.
Hı hı.
Delikanlı görsün mahalle valle valle valle.
Evet.
Her dost geri gelsen alem. Konuşunca duracak el alem.
Siz de maddi manevi yani bir şey olursa beni arayabilirsiniz yani. Sizden de. Biz inanın ki çocukların ikinci senesi ama daha kimse birbirini tanımıyor yani. Ben tanımıyorum kimseyi. Ben de. Ben de.
Ben şunları bir alayım da.
Hı hı.
Aha mesaj geldi. Oha ebesinin am.
Hı hı.
Kim bilir bunun içinde ne var? Bunun içinde bir bok yok. Şunu da al.
Hı hı.
Şuralara
Şimdi Oğuzhan durumu nasıl? İyi mi?
gebereceğim.
Hı hı.
Neyse ben arkadaşlar şimdi. Hmm, şöyle. Bayağı bir şey yapmamız lazım bugün. Şu itemleri falan şöyle yerleştirelim.
Ben de söylüyorum. Şikayet, sakın şikayet gelmeyecek okuldan diyorum.
Şunları şöyle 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 şöyle.
Terbiyeli.
Şunu şu toprakla, toprağa gerek kalmadı, yok.
Hı hı.
Bu kenarlarını büyütürüz. Bu da şu chest, şu stoğu al.
Evet.
Şunu şöyle, şu karpuzu şuraya al.
İnan ki hocaya bile dedim itip kalkma neyse onu anlıyorum da ama zenci demek ne demek dedim.
Pardon, şunu şöyle al.
Oğuzhan dedi mi demedi bilmiyorum ama onun şimdi hatırlamıyorum ama anne bana herkes zenci diyor dedi.
Şunu şöyle al. Şunu şöyle al. Şunu şöyle al.
Kızlar bile dedi.
Şunu şöyle al. Şöyle al.
Yok. Kaç tane? Üç tane, dört tane kız, dört tane de sanırsam oğlandı.
Şimdi yanlarını genişleteceğim arkadaşlar. Bir dakika, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Hı hı.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Yani çok güzel bir şey yapacağım. Bir taktik bu yani. Bunun etrafını çitle kapatacağım şu şeyi. Balkabağın etrafını.
Yok sadece Oğuzhan değil dedi. Dedi bana dedi ki zenci dedi.
Bloğun etrafını.
Kimmiş o sana diyene de dedi isim saydı.
Hmm.
Şöyle şöyle böyle böyle dedi saydı yani.
<coughs> Pardon. Bu aralar biraz hastayım. Kötüyüm sessiz.
Hı hı.
Kötü gelebilir, kusuruma bakmayın. Videodayım da. Bana <coughs> çok az şey lazım bize de zaten. Fazla çubuk oduna falan gerek yok.
Hı. Yurt iyi geliyorsa orada namaz da kılıyoruz falan diyor.
üç, iki, bir, kayıt. Şöyle şunu da şuraya.
Hı hı.
Şöyle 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 şöyle. Ne yapacağım lan ben?
Ne güzel.
Üç tane yeter.
Rabbim de daim eylesin inşallah.
Güzel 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 güzel.
Kendisine de şifa versin. Çok güzel bir yolda bence kursta kalması daha iyi gibi.
Şöyle şöyle şöyle. Kal yetmedi.
Hı hı.
Ne yapacaktık? Biraz daha yapalım.
Allah büyük, inanın ben de nödül vardı. Ben de biz de kötü hastalık diye şey yaptık.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
İyi huylu çıktı ama kontrol altında. Ben de o yüzden toplantılara gidip gelemiyordum.
Aman
Kimseyi tanımıyorum yani o yüzden.
Oh man. Kapı da yapacağım. İşte kapı lazım arkadaşlar. Öyle bakmayın bana. La buraya yok. Bir dakika, bu biraz yanlış oldu.
Hı hı.
Şunu ver.
Evet.
<coughs> Aman kusuruma bakmayın. Biraz hapşırıyorum.
Hı hı. Tamam. Vallahi inanın bana her gün gelip şu şurama vurdu, bu burama vurdu.
Ay.
Önemsemiyorum ama ta ki zenci diyorlar diyene kadar. Zenci deyince benim garibime gitti yani. Evet, esmer olduğu için.
Ne? Şu an var ya, gülme krizine girmez.
Yani o kadar çok da esmer değil ama dedim oğlum daha karaları var dedim. Onlara bile demiyorlar sana niye diyorlar dedim. Yani <laughs> bilmiyorum. O kadar da kara değil ama demek ki onlar öyle geliyor. Genler çok beyaz herhalde ondan bu biraz esmer kalıyor genler öyle.
Burada kapı gelecek aynen.
Evet.
Çubuğumuz yok. Çubuk yapacağız. Kapı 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 kapı. Hayır. Tam yetmiyor. Şu ne? Ne bu? Karpuz tohumu. Ay evet.
Gruptan biz yazamıyoruz ama kapalı ya ondan yapamadım ben.
Al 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 al. Bunu daha çok yapabiliriz.
Bu Yahya'yı aramış sanırsam Oğuzhan resim var.
Benim mal ne? Neyse.
Fenerbahçe'de mi Oğuzhan gibi anne bu onun olabilir dedi.
Oy. otuz dört.
Yahya tahmin etti. Yani ben yoksa isim falan yazmıyor bilmiyorum. Sadece bir futbolcu resmi vardı. Hı hı. Öyle yani tahmin etti.
Şimanski.
O seviyor Fenerbahçeli deyince öyle yazdık. Sen hatta başta en başta Oğuzhan mısın falan yazmıştın.
Neyse. Ananı avradını.
Ben de özür dilerim Yahya adına. Bunlar çocuklar ya. Bunlar yüzünden insanlar bir araya geliyor. Hani büyükler biraz geriliyor ama sonra onlar iki dakika sonra gene aynı oluyorlar.
Vallahi annem konuşuyor arkada, kusura bakmayın. Sesi geliyor olabilir.
Ee, arkadaşımla konuşuyorum. Arkadaşımın annesiyle. Pardon. Ben ne yapacaktım? Bahçe bahçe evet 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 şey yapacaktım değil mi? Aynen. Ama bize su lazım bunun için.
Bilseydim hiç yazmazdım.
Kova alsam suyu nasıl elde edebiliriz?
Yani böyle bir durum olduğunu bilseydim hiç yazmazdım. Sizden görüşmek isterdim yani.
Kova lazım. Demir lazım. Demirden kova lazım.
Tamam oldu.
Oo, daha biz birinci levellerdeyiz arkadaşlar.
Tamam, ben sinirliyim.
Arkadaşlar.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Değil mi? Değil mi? Biz daha birinci levellerdeyiz. Tamam. Annem çıktı konuşmadan. Bir dakika ben bir videoyu durdurayım.
Arkadaşlar da
Oh arkadaşlar ben biraz büyüttüm. Çok yorucu oldu cidden. Şuradan toprak kaz, bunu yap, şunu yap. Oğlum daha bizim öbürkü bölümleri ben çok merak ediyorum. Öbürkü bölümlerde ne olacak? Bir saatlik video çıkabilir, kusura bakmayın. Uzun biraz video olacak. Ben de Boralo'dan ilham alıyorum. Barolo abi. Benim bir arkadaşım var Oğuz diye, işte az önce anneme konuştu. Boralo'ya Barolo diyor. Hmm. Beni tutma Barolo başlayacak diyor falan. Mesela bir <gasps> geberiyordum lan inek senin yüzünden hepsi. Korktum ya. Hmm. E, konuşuyoruz böyle işte telefonda. Beni tutma Barolo başlayacak diyor. Taş yes. Taş buldum. Taş buldum. Zor zor taş buldum. Zor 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 zor.
Oduncu.
Tek blok oynuyorum ya mal. Geri zekalı ya çocuk. Derim de var oh mis. Sonunda taş buldum lan arkadaşlar. Ulan mükemmel oldu. Ananı satayım. Çok güzel oldu.
Abi G T A ayı mı?
Od ne?
G T A.
Hay anasını avradını satayım. Odun dediğim şey, taş dediğim şey odunmuş lan arkadaşlar. Kalbim kırıldı. Duygularım darma. Aha. Duygularım darmadağın oldu ya. Nasıl ben bilemedim o mal şeyin taş olmadığını ya. Taş gibi bakıyor. Baksanıza şunun rengine arkadaşlar. Bir, bir öyle gelse taş zannettim. Şu kazmaya da kemik tozu lazım olur. Şey yaparken, karpuz tohumu dikerken. Bu kemik tozunu da çoğaltabilirim. Neyse arkadaşlar. Biraz daha toprak kazayım. Şu aha. Bundan sonra şey, bunları öldürmeyeceğim. Çiftleştireceğim, daha çok büyür. Tabii daha ilk levellerdeyim, eşyaya ihtiyacım var o yüzden. Challenge'lar yapabilirim mesela, ada büyütmeden ada büyütmeden tek blok sky block oynayabilirim.
Yahya.
Arkadaşlar bir saniye.
Yahya.
Neyse arkadaşlar geldim ben. Efendim annem çağırmıştı. Delikanlı görsün. Burayı var ya bir büyüteceğim. Topraktan büyüteceğim. Çünkü başka bir şeyden büyütemem. Lazım arkadaşlar yani. Anlayabiliyor musunuz?
Al baba atıyor.
Başka şeyler lazım bize. Yar... Pardon. Çok özür dilemiyorum. Yanlışlıkla ağzıma kaçtı. Bak toprak yok, tamam. Biraz toprak lazım. Şu odunu da alalım. Baltamızın gücü bayağı azalmıştı. Zaten öbürünki hep çok azalmıştı. Tamam, toprak yeter bu kadar.
Lan toprağım nerede? Siktir, iki tane. Bir tane toprağı ben götürürüm. Tamam bir dakika. Sen ölme, bekle. Sen çık oradan. Çık oradan mal inek. Tamam arkadaşlar orada dursun. Gelme git gerizekalı. Neyse arkadaşlar o inek orada dursun, çiftleştireceğiz. Bir tane daha inek dursun. Minecraft'ta dişi veya erkek olması önemli mi? Bence değil. Önüme gelen koyunu evcilleştiriyorum. Şşt, nereye lan? Çık lan nereye? Şerefsize bak. Çık. Ne nereye? Çık. Gidelim. Şerefsiz. Bizim kedi kedi diyor. Tamam tavuk da dursun. Yok tavuğu öldürelim. İkisinden birini öldüreceğim. Tavuğun eti çok doyurmuyor. Tavuğu öldürelim. Bak gözünün önünde arkadaşını öldürdüm. Mev. Sana saman vereceğim bekle şimdi. Çıkarsan seni gebertirim inek. Bak bak bak. Kapat kapıyı lan, kapıyı kapat. Mal, mal kara, mal değil motherfucker sizler. Şöyle. Aa bunları birleştiremiyorum. Ayrı odunmuş ya. Bu ne? Çam kütüğü. Koyu meşe kütüğü. <coughs> Bunu tohum yapacağım. Biraz odun dursun şunda. Ne yer bak dursun arkadaşlar. Bir sürü şey spawn etmişim abi. Şu mobizini şuraya al. Oha mis. Bana bana. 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 Ne yapayım? Ne yapayım? Anne. Anne. Okula gitmeyeceğim. Okula gitmeyeceğim. Niye? Gitmek istemiyorum. Zamanımı harcamayacağım. Futbolcu olacağım. Pa bir sürü pa neydi lan? Heh, parayı kıracağım. Anne. Anne. Futbolcu olacağım. Parayı kıracağım. Messi, Ronaldo'yu geçeceğim. Ronaldo'cu olacağım. Lan hatırlamıyorum. Bunların bayağı bir odunlarını çıkarmamız lazım şu an. Bir sürü odun. Çıkar çıkar çıkar.
Ben direkt
<coughs> Çubuklarımızı da yap.
dedim eğer var ya
Oh.
yok hocam ben
İki, üç. Ne? Bekle bunu buradan bekle. Bunlara biraz küçük bir alan sunmak zorundayım. Zorundayım. Şuradaki çitleri de kullanayım ben. Çekil. İnek buradan çıkarsan ecelin olurum. Önce bekleyin bir şey yapacağım. İnek geliyorum, çık. Girme. Çık bir yerden girme yere. Önce şu şeyi kıracağım. Lan bunu kapat ha. Bir tane tahta kıracağım. Taht Yo iki tane toprak lazım. Çekil. Sandıkta vardı gerçi ya.
Çık hadi. Sandığımızda vardı toprak. Ne kadar uslu bir ineksin lan sen. Sana ödül olarak ödül ödül samanı vereceğim. Şuraya koy, şunu şöyle tam çıkamaz.
Yarın da
Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Sonra buraya bir kapı lazım. Oraya da bir tane hallederiz bir değil mi? He, bunu bir samandan çağıralım biz. Önce şu kapıyı bir kıralım. İnek ben bu kapıyı kıracağım. Özgürlüğe uç, tamam mı? Ellemiyorum seni. Git dolaş. Ama ecelin geliyor şimdi. Ha ha ha, gel buraya koçum. Gel. Gel biraz besleyelim. Lan niye vurdum ben bu mala? Gel. Gel kuçu kuçu gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel pis pis pis. Besleyecektim yanlışlıkla ya. Gel kız buraya. Gel. Gel. Çekil. Çık git. Çık. Çık çık. Ha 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 ha. Zort. Şimdi videoyu bitireceğim. Çok uzun bir video oldu. yirmi altı dakika. Neyse. Ben bir geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.